Bu işe yarayacak mı dersin ya?
Göreceğiz. Az öteye git bakalım.
Baksana olmuyor işte ya.
Aylin çekil oradan.
Ya biraz daha gaz versene.
Aylin çekil güzelim oradan.
Biraz daha gaza bassana.
Bunu sen istedin.
İnanamıyorum. Şaka gibisin.
Seni 3 kez uyardım. 3 kez. Kendin kaşındın. Gel tamam gel. Kıyamam ben sana gel. Yalnız koltuklar kirlenmesin dikkat edersek.
Araba sanki senin de.
Benim olmayabilir ama emanet. Bulduğumuz gibi bırakmazsak ayıp.
Allah'ım ya şu halime bak.
Çamur bir insana bu kadar mı yakışır kardeşim ya?
Ne oldu?
Hiç yok bir şey. Şuranda bir şey kalmış.
Hani nerede?
Gel gel ben halledeceğim şurada. Oh! Mis! Güzelim ister elektrik saç, ister çarp, çatla, patla. Çok geç. Olan oldu. Öpüldün.
Pislik.
Yalnız bana bak böyleymiş ha. Demek ki hazırlıksız yakalayınca oluyormuş. Aile.
Sen yine de şansını fazla zorlama. Allah korusun çarpılıverirsin.
Çarpılmaktan korksaydık aşık olmazdık gülüm. Ne oldu yine? Yine ne oldu?
Ya o kız Duru. Sence bizim gibi miydi?
Aylin 2 dakika keyiflendik ya hemen atmosferi boz. Hemen ya.
Ya ne yapayım? Başı beladaydı sen de gördün. Sence kızı yakalamışlar mıdır?
Adamlar kızı almadan gittiler. Kurtulmuştur herhalde bilmiyorum.
İnşallah.
Savaş'a ne yaptılar acaba?
Aylin, gerçekten düşünmekten, kurmaktan, kurcalamaktan gına geldi. 2 dakika huzur istiyorum ya. 2 dakika ya.
Tamam. Sustum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.